İlk defa oyun videosu çekiyorum lan. Ya reklam çık.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, Kayra'nın kanalındayız.
Lan sus.
Kayra'nın kanalındayız.
Size dediğimiz misafir.
Evet.
Beyler ne haber?
Şimdi onun kanalına geldik. Ya o bize misafir olacakken biz ona misafir olduk. Çünkü annemler tabletlerimizi aldı.
Söyleme. İspiyonluyorsun ama Yusuf.
Ee.
Beyler buranın adı ne olsun?
Geri dönüş yolu yaptım. Çok iyi oldu.
Çok iyi.
Bak bak.
Geleceğe dönüş.
Oradaki ray sayesinde geri doğru dönüyor.
Vay be.
Şimdi bekle dur, buraya da aynısını yapacağım.
Ben de hastaneyi bitiriyorum.
Vay vay vay.
Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle Gucci takımlar bana da söyle.
İki takımlar keyifse böyle kıyak uşakları bana da söyle. Beyler ev nasıl?
Ay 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 ay. Çok iyi.
Oy oy oy, Mami de bozito.
Beyler ev nasıl?
Oy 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 oy. Kayra bak bak Kayra.
Beğendiniz mi?
Bak. Ya.
Kim o?
Babam.
Açsana oğlum.
Açtım.
Evet.
Alo. Efendim baba. Ha aldım. Wow. Çekeyim atayım hemen.
Ya beyler. Yüzümü zaten bilen bir bilir ya. Burada kasap Ecrin ablamız. Şehri patlattın. Namussuz. Neyse başlar. Şehir nasıl olmuş?
Anne.
Çok iyi değilim ya.
Buradayım kızım, görüyorum.
Beyler çok iyi miyim değil miyim? Onu söyleyin siz bana.
Bu şeyi üçümüz yaptık arkadaşlar.
Yüzün görünmüyor.
Ama çoğunu Kayra yaptı tabii ki. Biz sadece içindeki küçük dekorasyonları yaptık.
Ya ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Kendini ön plana koymak istemiyor. Telif. Her an telif yiyebilirsin. Kanalından. Şaka lan şaka.
Enne. Ennesi. Yavuşum.
Arkadaşlar karpuz olmuş. Karpuz yetiştirdik.
Yavuşum balışım benim.
Ecrin abla karpuz yap yaptık.
Anne.
Oy.
Bu karpuzun altından heykelini diktireceğim lan.
Anne.
İki tane karpuz. Gerçi millet neler yetiştiriyor. Neler yetiştiriyor. Ben bir karpuz için seviniyorum. Benim eziklik seviyesi.
Akşam oluyor. Sence bu şehirde neler yapalım arkadaşlar? Haydi yorumlara. Daha üçüncü dakikadayız. Neresine kapatıyoruz? Yorumlara yazın.
İstediğiniz kadar e, video çekebiliyorsunuz. İstediğiniz süre kadar.
Yeah.
Bir gün bile sürebiliyor. Ama süresi kısıtlı. Yani süre bittiğinde artık kendisi otomatik kapanıyor.
Evet beyler. İnek binmiş. Parayı ver. Yoksa seni buradan netherite kılıçla vururum. Anlıyor musun sevgili inek?
Kayra sakin ol. Ka- Kayra sakin ol.
Anlıyor musun sevgili inek? Anlıyor musun? Tek yedi. Aga be. Sığır yazıyor. Zaten sığır alanlarımızdan bir tanesi de yanımda. Gülüşler şüpheli. Beyler ne yapacağız?
Şu olmaz ya, onu söküyor bak.
Oo. Başkan.
Ne oldu?
Yusuf se, sen de video atsana. P U B G'den ben videolar atacağım da.
Ben attım. Da bu kanalımda değil. Yeni telefon yeni telefon aldım ben.
Ne telefonla?
Ha, Redmi.
Güzelmiş valla.
Hmm, onda kanalım var. Ona atıyorum videoları.
Kapatayım mı? Dördüncü dakika olmuştu.
Sen bilirsin.
Arkadaş, arkadaşlar görüşürüz. Şehirde neler yapalım, hastanemiz var. Evet, bugün bu simülatör P U B P U B G bilmem ne.
Lan burası neresi? Lan bura nere?
Yusuf, e, kır toprağı, kır toprağı. Ecin ablamın patlattığı yerler.
Aa.
Tarlanın suyu orası en son. Neyse arkadaşlar, herkes yorumlara. Güzel olmuş mu şehrimiz? Yani bir saat sonra e, yine video atacağım. Yani kuzenlerle e, gezeceğim. İskelet karizmamı bozuyorsun. Adamın asabını. Kaçma lan, gel lan, gel lan. Gel ağzına vurduğum seni. Neyse T V'de bitireyim videoyu. Hadi görüşürüz.
Lan dur. Hadi hepiniz.